Fotoğrafçılık dünyasının duayen isimlerinden Cem Kıvırcık ile stüdyomuzda özel bir röportaj gerçekleştirdik. Fotoğraf tutkunlarının ilgiyle takip edeceğini düşündüğümüz bu söyleşide sektöre dair önemli başlıkları ele aldık.
Genç nesilleri eğiten bir öğretmen ve ayrıca teknoloji sektörünün Cem abisi, yani Cem Kıvırcık'la birlikteyiz. Hoş geldin Cem abi.
Hoş bulduk Ecevit'ciğim.
Şimdi sadece şunu sormak istiyorum. DXOMARK şimdi bilmeyenler için nedir? Neden önemlidir? Buraya nasıl dahil oldun?
Aslında DXOMARK, e, mobil fotoğrafçılıkla ilgilenenlerin önemli bir başucu rehberi. E, Paris merkezli bir kurum. Bu teknoloji enstitüsünün on yedi tane özel teknik laboratuvarı var. Mobil üreticilerin kameralarını daha mükemmel hale getirmek için çalışıyor. Bunların testlerini yapıyor, bunların test yazılımlarını üretiyor. Ya da herhangi bir mobil üretici kamera konusunda bu laboratuvarlardan bir tanesini kiralıyor ve DxOMark'ın o yüzlerce mühendisiyle birlikte çalışarak, e, kameralarını daha mükemmel hale getirmek için emek sarf ediyor. DXOMARK böyle bir kuruluş. Ama eninde sonunda son kullanıcı için, yani sokaktaki insan için bir telefon alırken bunun kamerasının ne kadar başarılı olduğunu gösteren ve bunu puanlayan bir kurum.
Sen şimdi DXOMARK'ın, e, şöyle söyleyeyim, uzman kadrosunun içindesin, doğru mu?
Evet, evet.
Ve ama şöyle bir, e, avantaj var, yani bizim için bir gurur esasında. Türkiye'de tek kişisin ve dünyada sayılı kişilerden birisin.
Evet, şimdi şöyle oldu. Ben önce bunun bir hikayesini anlatayım. Mayıs ayı itibariyle, yani iki bin yirmi beşin Mayıs ayı itibariyle, e, DxOMark'tan ben bir e-posta aldım. E, açıkçası önce çok şaşırdım. Yani bu adamlar, e, nasıl bana ulaştılar, e, beni nereden buldular diye. E, meğer uzun zamandan beri biliyorsun ben mobil fotoğrafçılıkla çok haşır neşir olduğum için beni izliyorlarmış ve kendi planlarından, projelerinden söz ettiler o mailde. Dediler ki biz DXOMARK olarak bundan sonra yapmış olduğumuz testleri hem güncelliyoruz hem de hem sokaktaki insanlarla hem de sizin gibi konunun uzmanları olarak tanımladığımız insanlarla çalışmalar yapmak istiyoruz. Bu alanda biz bir uzman komitesi kuracağız. Dünya çapında bir uzman komitesi kuracağız. Ee, şimdiye kadar dokuz kişiyi seçtik. Bunlardan bir tanesi de sizsiniz. Bizimle çalışır mısınız dediler.
Şöyle söyleyebilir miyiz? Yani şimdi burada çeşitli ürünler de sana gelecek. Sen bunları test edeceksin ve bir şekilde bunlara da yön vereceksin markalara.
Bu konu çok haklı ama bu ürünler bana DxOMark'tan, Paris'ten gelmiyor. Şimdi, e, öncelikle şöyle bir şey yaptılar. Onu anlatmak gerekiyor çünkü. DXOMARK, e, Biliyorsun bu şu andaki mobil fotoğrafçılığın aslında e, ana merkezi Çin. Üretilen telefonların yüzde doksanı Çin'de üretiliyor bu kameralar vesaire şeyler. E, ben aslında bir video hazırladım ve e, Çin'de yapılan üç tane toplantıya, bunlar Beijing'de, e, Shenzhen'de ve Şanghay'da yapılan üç toplantıda e, bu üreticileri topladılar ve bu üreticilerin çalıştığı O E M üreticilerini, yani şimdi biz bir telefonda aşağı yukarı iki yüz elli üç yüz tane bileşen var, sen iyi biliyorsun.
Evet.
E, sadece bir kamera sensöründe bile dört beş tane ortak çalışan, yani bir sensörü sadece Sony üretiyor demiyoruz. O Sony'nin altında da aslında bir sürü, e, tedarikçi, O E M'ci var. Bunların hepsini aslında ben Türkiye'den bir mesaj yolladım. Şu anda mesela Çin'de, e, çok popüler kişilerden bir tanesiyim. Hemen hemen bütün, e, bu üreticilerin headquarter'ları, merkezdeki insanlar, e, benimle temas kuruyorlar bu konuda. Şimdi bu ürünler bana gelmiyor. Bu ürünler bana Türkiye'deki firmalar tarafından sağlanıyor. Bunların da genellikle aslında amiral gemisi dediğimiz üst düzey, yani kamerası çok daha kaliteli olanlarıyla çalışıyorum ve DxOMark'a ben ne yapıyorum? Bu ürünle ilgili fikirlerimi iletiyorum. Ee, mesela çok, e, bugüne kadar bilmediğimiz, e, çok enteresan bir şey öğrendim ben. E, şimdi bazı konuları konuşabiliyorum, bazı konuları konuşamıyorum ne yazık ki. Mesela şu anda DxOMark'ta hangi ürünlerin testi yapılıyor, işte bunlarla ilgili ben, ben ne paylaşıyorum, bana ne paylaşıyorum diyor, bunları konuşamıyorum ama şunu söyleyebilirim. Ee, aynı üretici, aynı ürün, bir tanesini, e, diyelim ki, e, Avrupa'da piyasaya çıkartıyor, bir tanesini Güneydoğu Asya'da, bir tanesini Afrika'da. E, aynı üreticinin aynı kamerası, her şey aynı, sensör aynı. Fakat orada bir takım fine tuning'ler yapılıyor. Çünkü her kültür, mesela portre ve selfie fotoğraflarında ne bileyim ten renginin değişik olmasını istiyor. Mesela Uzak Doğu'daki aynı telefonla çektiğin zaman, e, o onlar daha beyaz bir ten istiyorlar. Daha böyle pürüzsüz istiyorlar.
Hmm.
E, ne bileyim Amerika'da çektiğin zaman Avrupalılar biraz daha böyle bronz ten istiyorlar. Dolayısıyla aslında, e, aynı ürün, aynı kamera ama farklı farklı portre sonuçları alınıyor. Bunlarla ilgili bilgiler paylaştılar. Ben aslında DXOMARK için bir fotoğraf çektim. E, bunu izleyiciler DxOMark'ın kendi Instagram hesabından görebilirler. E, İstanbul'da Galata Kulesi'nin hemen arkasında bir hilal çektim. E, Ve isteyenlerle de e, bu fotoğrafın orijinalini paylaşabilirim. E, artık telefonlarla ait çekilebiliyor. Yani marka fark etmeksizin. E, yapay zekaya gelecek olursak, ya yapay zeka çok fazla müdahale ediyor artık. Yani yapay zeka e, fotoğrafın bazı durumlarda gerçekliğine müdahale ediyor. E, ben şunu rahatlıkla paylaşabilirim, konuşacağım konulardan bir tanesi. Ben e, DXOMARK'a geri bildirimde bulunurken e, özellikle e, portre fotoğraflarında çok fazla, yani biz bütün filtreleri devre dışı bıraksak bile e, bir takım güzelleştirici unsurlar, işte cildin pürüzsüzleşmesi, gözlerin büyümesi, biraz daha böyle e, yüzün zayıflatılması gibi şeyler görüyoruz. Yani bütün, siz bütün o güzellik filtrelerini devre dışı bıraksanız bile oluyor. E, ben e, şunu söyledim ya, ben bir fotoğrafçı olarak işte bir köye gittim. İşte orada da yaşlı bir e, nine gördüm. Yüzünde işte bütün o çizgiler, yaşanmışlıklar var. E, fotoğrafını çektim. Hiçbir filtre kullanmadım ama ben bir fotoğrafçı olarak artık fotoğrafın gerçekliğini ve ruhunu istediğim için şunu istedim artık üreticilerden. Ya bir tane de fotoğrafçılar için gerçeklik filtresi.
Eee, sen bu arada, eee, şunu da belirtmek isterim. Eee, aynı zamanda birçok fotoğraf yarışmalarında jüri üyeliği de yapıyorsun.
Evet.
Hafta sonları öğrenciler alıp veya halktan insanları da alıp, e, İstanbul turları yapıyorsunuz ve fotoğraf gezileri mi diyorlar buna?
Hı hı.
Gezileri.
Photo walk diyoruz, photo trip diyoruz.
Photo
Ee, ya ben e, son dönem uzunca bir süredir fotoğrafla yatıp kalkıyorum.
Evet.
Söylediğin gibi e, iki bin yirmi yılından bu yana İbn Haldun Üniversitesi'nde Yeni Medya ve İletişim bölümünde özellikle öğrencilere fotoğraf ve iletim, iletişim konusunda dersler veriyorum. Ama son e, on yıla yakın bir süredir özellikle dediğim gibi mobil fotoğrafçılığa çok odaklandım. Yani mobil fotoğrafçılığa odaklanmam hani klasik konvansiyonel anlamda fotoğrafçılıktan uzaklaştığım anlamına da gelmiyor. E, ayıptır söylemesi, geçtiğimiz günlerde kendime yeni bir kamera da aldım. Telefonla çekilebilecek fotoğraflar şu anda çoğalmasına rağmen kameranın hala işlevi bitmiş değil. Ama dünyada yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Bugün çektiğimiz e, yüz fotoğrafın doksan dört tanesi ne yazık ki akıllı telefonlarla çekiliyor. Yani çünkü çok daha pratik cebimizde olduğu için. Hepimizin cebinde bir şey var ama biraz daha bilinçli fotoğraf çekmemiz gerekiyor. Benim görevim de insanlara biraz daha iyi fotoğraf çeke, nasıl çekebileceklerini öğrenmek, deneyimlerimi aktarmak. Çünkü çeşitli kurallar var. E, bu kurallar resimden geliyor, Leonardo da Vinci'den geliyor falan. E, bunlarla daha iyi fotoğraf çekebilirsiniz. Yani ben e, sana çok enteresan bir örnek vereyim. Yılların fotoğrafçısı bir ablayla sokakta karşılaştım. Elinde de çok pahalı bir telefon var. Kadın fotoğraf çekmeyi biliyor. Ama bir silüet yapma şeyini nasıl ayarlayacağını bilemiyor. Ben onu telefonda gösterince, "A, böyle bir şey mi varmış?" dedi. Yani fotoğraf çekmeyi bilmek de yetmiyor. Çünkü bu makinenin kendine özgü birtakım unsurları var. Bunları kullanarak keyifli fotoğraflar çekilebilir.